Takım çalışması.
Fazla mı? Bana versene. Al. Tamam. Çok güzelmiş. Sen yumurtanı yemeyecek misin?
Dik dur Mete. Nefesini kontrol et. Biraz daha hızlı Salih. Çok iyi Ali.
Ay, oh. Oh. Ay, of.
Güzel taktik.
Taktiğe ihtiyacım yok ki. Zaten birinciyim.
Çünkü yarışta ben yokum.
Gel de görelim.
Aa, vay be. Gördün mü? Nasıl yapıyor?
Artık kendi branşımız için çalışabiliriz. Akif Hoca da birazdan gelir.
Bahar.
Efendim Mete.
Nasıl bu kadar iyi oynuyorsun? Bir taktiği var mı?
Sana etkili bir teknik gösterebilirim. Slice dediğimiz bir vuruş tekniği var. İyi izle.
Aa. Aa. Ay. Ay. Vay. Ha.
Gördün mü?
Ha?
Topu alttan vurup raketi eğimli tutarsan top genellikle rakibin yetişemeyeceği bir alana düşer.
Ha. Hmm. Ha. Hmm. <laughs> İyi gidiyorsun Salih.
<laughs> Sağ ol Mete.
Ay, oh.
Evet. Hey, beni izleyin, beni izleyin. Başardım. Ama demin yapmıştım.
Tüm bu çabaları için Merve arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Önemli olan katılmaktı diyeceksin galiba.
Hayır, demeyeceğim.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.